Geçen duştayım. Elimde de bir tane kağıt var. Sınavın böyle cevaplarını ona işaretlemeye çalışıyorum. Ve kağıt sürekli ıslanıyor akan sudan. Sonra parçalandı gitti deliğe. Aa, hayır o benim cevap kağıdım. Derken uyandım. Kabusmuş. Üniversite sınavı, ben 34 yaşındayım ve hala benim kabuslarıma giriyor. Ben bu yaşımda hala üniversite sınavı ile ilgili kabuslar görüyorsam üniversite sınavına şimdi girecek olanların kabuslarını düşünemiyorum. O yüzden yeni bölümün sorusu sınavda stres yapmam neden saçma? Lisede her gence yapıldığı gibi bana da aşırı derecede baskı yapıldı üniversite sınavı ile ilgili
Çok çalışman lazım. Bu sınav senin hayatını değiştirecek. Bu sınavı yapamazsan, başarılı olamazsan bitersin. Hayatta hiçbir şey yapamazsın.
diye. Ve o yüzden de her genç gibi, şimdi var mı bilmiyorum ama beni dershaneye yazdırdılar. Ve ben dershanede tabii ki hiçbir <laughs> dersi dinlemiyordum. Ama annemin bundan haberi yoktu. Ve annem bir gün dershaneye gelmiş taksidi yatırmaya. Bizim de sınıfların kapısında böyle küçük camlar vardı. Ben de böyle içeride herkes dersi dinlerken sayfalarından böyle yırtıp yırtıp koparmışım. Onu kalemin etrafına dolamışım. Böyle böyle çeviriyorum. Ve ben böyle çevirirken annem o sınıfın camından bakmış ve gördüğü gibi kadın fenalaşmış. Ve teneffüste beni rehberlikten çağırdılar. Dediler gelir misiniz? Bir gittim, annem orada yatıyor. <laughs> Herkes kolonyalar falan döküyor. Ondan sonra bana dediler ki annen çok kötü oldu, bak kadın bu kadar taksitler ödüyor. Sen bu sınava neden çalışmıyorsun? Sonra ben çalışmaya başladım mı? Hayır. <laughs> Derken sınav senesi geldi ve bir akşam içerideki odadan annemle yaşıyorum. Bir çığlık geldi. Bir gittim annemin odasına. Annem dedi ki ben göremiyorum, ben göremiyorum. Dedim ne oluyor, kalp krizi geçireceğim. Annem göremediğini söylüyor. Kör oldum ben dedi ve ağlamaya başladı annem. Sonra teyzemleri aradık. Onlar geldi. Annemi hastaneye götürdük ve annem doktorun odasından çıktı. Doktor anneme demiş ki durumunuz tamamen psikiyatrik. Kızınız ders çalışmadığı için çok stres olmuşsunuz. <laughs> Ve bu olayın üzerine teyzem dedi ki ben kız kardeşimi sokakta bulmadım. Senin yüzünden kör oluyordu. Yarın bir günde ölebilir. Bundan sonra çalışacaksın dedi. Sınava 3 ay kalmıştı. Beni teyzem evine götürdü ve bir kampa aldı, çalışma kampına ve ben orada çalışmamak için direndim. Ama teyzem ben yatacağım diyorum, üzerimden yorganı çekiyor. Uykum geldi diyorum, ağzıma zorla dondurma sokuyor soğuk seni uyandırır diye. Hayır diyorum, benim dinlenmem lazım. Yok diyor, senin ayılıp çalışman lazım. Kalkıyor salonda böyle kahve şeysinin orta sehpanın etrafında halay çekiyor. Neyse ben bir şekilde 3 ay boyunca bu sınava çalıştım. Artık işte çok iyiyim diyorum yani, gelsin bakalım sınav görelim falan. Herkes baktım dershanedeki rehberlikçiyle gidip işte sınavdan önce son bir konuşmalar yapıyor işte hani özgüven tazeleme turları falan. Ben de gittim işte <laughs> çok güzel çalıştım falan böyle şey yapıyorum. Ondan sonra işte o rehberlikçi ablaya dedim ki sınavda dedim fotoğrafla kimlikle girmek gerekiyormuş. Ben dedim acaba otobüs kimliğimle mi girsem yoksa okul kimliğimle mi dedim. Kadın da Haydi İlahi Deniz dedi, nüfus cüzdanına gireceksin. Dedim benim nüfus cüzdanımda fotoğraf yok ki. Kadın nasıl yani dedi. Yok dedim. Sen dalga mı geçiyorsun dedi. Hayır dedim. Bu arada sınav pazar günü ve biz cuma günündeyiz. Kadın sen ne diyorsun dedi. Ben böyle nasıl yani dedim. Seni sınava almazlar dedi. Koş kalk dedi ve yanımda bir arkadaşım vardı. Arkadaşım, ben, rehberlikçi abla. Üçümüz koşa koşa nüfus müdürlüğüne gidiyoruz böyle. Kapıları falan tekmeleyerek girdik böyle. Ondan sonra işte dedik işte pazar günü ÖSS var. Benim işte nüfus cüzdanımda fotoğraf yok. Allah aşkına bir tane fotoğraflı versiyonunu yapın. Kadın bana dedi ki Ankara'dan sistem kapandı. Geçmiş olsun. Seneye. Ben kalp krizinden böyle gidiyorum. Yani benim için 3 ay çalışmak imkansız. Ben oturmuşum 3 ay çalışmışım. Sınava girmeye hakkım vardı. Kimliğimde fotoğrafım yok diye giremeyeceğim. Neyse ben burada baygınlık geçirirken yanımdaki arkadaşım birden amca dedi. İçeri bir adam girdi. O nüfus müdürlüğünde çalışan kadının arkadaşıymış ve tesadüfen yanımdaki arkadaşımın da amcasıymış. Ve o Ankara'dan kapanmış olan sistem bir şekilde açıldı. Benim nüfus cüzdanıma <laughs> fotoğraf eklendi. Ve ben bu olaydan öyle bir başım döndü ki tuvalete girdim. Tuvalette böyle çökmüşüm. Bir tane temizlikçi abla vardı, bana sigara ister misin dedi. Dedim isterim. Abla verdi, ben böyle çöküp emmi gibi <laughs> hayatımın ilk sigarasını orada içtim. Ve ben ÖSS'de gerçekten de güzel bir puan yaptım. Kanalı takip edenlerin bildiği gibi diş hekimliği fakültesini kazandım. Peki kazandım da ne oldu?
Ne oldu ya?
Ben gittim. 5 senelik fakülteyi 7 senede bitirdim. Üzerine de 2 senemi doktora da geçirdim derken 9 senemi diş hekimliğine verdim ve bugün reklamcıyım. Yani benim 9 senem çöpe gitti. Peki neden? Çünkü aslında ben düşündüğüm zaman geriye döndüğümde baktığımda şunu fark ediyorum. Bu sınav birazcık da şunun testi. Sen mesela diş hekimliği fakültesi gibi sürekli hayatın boyunca çalışman gerekecek olan bir yere çalışabilecek bir insan mısın? Hayatın boyunca çalışabileceğini düşünüyorsan hadi bu sınav için de çalış ve bize göster deniyor aslında bir bakıma. Ve ben o 3 ay boyunca çok yoğun bir şekilde çalışarak aslında sanki çalışabilen bir insanmışım gibi yaptım. Ama sonra gerçek hayata geldiğimde o kadar <laughs> çalışmayı sevmediğimi ve bu kadar sıkıcı bir hayata tahammül edemeyeceğimi fark ettim. Aslında yani beni zorla çalıştırmasalardı ve açıkça benim sınavda gerçekten düşük puan yapmama izin verselerdi ve ben o düşük puanla daha az çalışılan, daha az çalışılması gereken bir bölüme girseydim belki de hayatım için çok daha uygun bir seçim olmuş olacaktı. Ve ben diş hekimliği gibi bana hiç uymayan bir bölümde 9 senemi kaybetmemiş olacaktım. Ve daha sonra gördüm ki zaten ailemdeki bütün örnekler de bunu doğruluyor. Mesela benim kız kardeşim çok çalışkan birisi ve sınava gayet güzel çalıştı ve daha sonrasında tıbbı kazandı. Sonra tıptayken yine bir tıpta uzmanlık sınavı denilen TUS'a çalıştı. Onu da gayet yaptı. Bu insan zaten çalışabilen birisi olduğu için zorlanmadan üniversite sınavına çalıştı ve kendiliğinden o yüksek puanı yapıp ondan sonra da buna uygun bir meslek seçip o yolda devam etti. O yüzden bence aslında Bu sınavda gerçekten çok çalışamadıysanız belki de bu iyi bir şeydir. Çünkü bu sizin <laughs> hayatınız boyunca çalışmak zorunda kalmayacağınız bir mesleği seçmenize yardımcı olabilir. Açıkçası ben sınava girerken şunu gördüm. Benim bütün arkadaşlarım delilercesine stres yaptılar ve o stres yüzünden elleri ayaklarına dolanmış. Çünkü gerçekten çok yüksek puanlı yerlere girmek istiyorlardı. Ben yüksek <laughs> puanlı bir yere girmeyi o kadar istemiyordum ve annemin gönlü olsun diye çalışmıştım. Daha doğrusu annem kör kalmasın diye sınava çalışmıştım ki sınava girmeden önce yaptığım tek şey bahçede makyajımı düzeltmekti. Çünkü dershanede bir çocuktan hoşlanıyordum <laughs> ve sınav çıkışında onu göreceğim için tek derdim göz kalemi akmış mı akmamış mıydı? O yüzden sınavda da çok rahatlıkla bu soruyu bilmiyorum geç, bunu biliyorum tamam bunu cevaplayayım falan diye yaptım. Ve o yüzden de galiba stres yüzünden hiç zaman kaybetmedim. Bildiklerimi yaptım, bilmediklerimi yapmadım. Tertemiz bir sınavım oldu. O yüzden gerçek karakterinizin bu sınavda bence ortaya çıkmasına izin vermek çok da kötü bir fikir olmayabilir. <laughs> Umarım anne ve babalar bu videoyu izleyip beni linç etmez. Yani özetleyecek olursak bence bu sınav ne kadar bilgi ölçüyor, ne kadar zeka ölçüyor falan onların hepsini bir kenara bırakalım. Bence insanın çalışıp çalışamadığını ölçüyor. Ve o yüzden siz zaten çalışabilen bir insansınız ve hayatınız boyunca çalışmaya hazırsanız bu sınava da çalışmışsınızdır. Ne güzel. Eğer çalışamadıysanız merak etmeyin, hayatınızın geri kalanı boyunca da çalışamayacaksınız. Çalışmak zorunda kalırsanız da bunu her andan nefret edeceksiniz. O yüzden çok iyi olmuş. Belki de sizin çalışmanızı gerektirmeyecek, belki konuşma yeteneğiniz, belki ticaret ve satış yeteneğinizi kullanacağınız ve üniversitesi olmayan, bölümü olmayan, okulu olmayan bir şeyi yapacaksınız bu hayatta ve belki size parayı bu getirecek. O yüzden hiç stres yapmaya gerek yok. İyi şanslar diliyorum herkese ve kocaman öpüyorum. Bu ne ya, belediye başkanı gibi. Ben size iyi şans diliyorum. Bunun karşılığında siz de like etmeyi, abone olmayı ve eğer başka bölümlerde konuşmamı istediğiniz yeni konular varsa aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Teşekkürler. <laughs> Kaç dakika oldu acaba buraya kadar?
3 falan. 3-4 toplasan konuşmalarını.
Aa, o zaman çok kısa oldu işte.
Süper oldu.
Ama 10 dakika olmayınca reklam alamıyoruz.
Yo, alıyoruz. Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Burasını beğenmedim. At. Ha.